Aa lan ne oluyor oğlum?
Kardeş.
Lan ne yapıyorsun?
Kardeş çıkamıyorum ki.
Lan
Sakin ol, rahat ol.
lan nereye git? Aa. Oğlum oyun çok değişmiş lan. Şu buluğumu biraz kısayım.
Ne vardı ki ilk sürümde?
Kanka ilk sürümde böyle sarsılmalar yoktu mesela yani.
Düz.
He. Dümdüz gidiyordun. Bu ne? Niye vuruyorsun lan? Anam köpek balığı geliyor.
Çık suyum hiç canım gitti. Koş. Tekne gidiyor koş.
Nasıl biniyoruz? Aa.
Vallahi binemiyorum ki işte zıplaya zıplaya binmeye çalış.
Aa, anam anam. Aha ben bindim. Cebimizde bir şey yok mu?
Taşı al. C'ye bas.
Squad yapıyorum ben.
Tamam mı? Taş alet var. Ya şey sen de İngilizce de gerçi. Bak C'ye bas. Orada ilk başta bir bıçak var.
Stone tool.
Heh. Onu yap.
Ürettim.
Bir şeyler kırmaya başla.
Güzel. Saatimiz de duruyor.
İşte bunun da sıkıntısı ne biliyor musun?
Heh.
İp bulmak çok önemli burada. İpleri boş harcamayacağım.
Ben var ya zibilyon tane buluyordum.
Harca- İp derken ya, ipler yapraktan yapılıyor ya.
He he. Kardeş ne zaman düşeceksin sen? Aha. Aa bunlarda da şey var evet.
Aynen. Onların sularını sakla.
Biz şimdi amacımız ne şu an?
Bitkileri falan topluyorum ki panzehire. Gel şu odun kütükleri kıralım.
Ya şu yıktığım kütüğü kırak.
Aynı anda kıralım çok uzun sürüyor. Aynen. Çok uzun sürüyor.
Harbi bu kadar uzun sürüyor mu lan?
Çok. Şey o palmiye yapraklarını da parçala.
Oğlum ekranım...
Ne oluyor lan?
Ekran... La... Bırak şunu. Ben bunu nasıl atacağım? G mi?
Şöyle.
Q he.
Ver ver.
<laughs> Oğlum bütün ekranı kaplıyor.
Senin bıçağın duruyor mu kırıldı mı? Ha yok.
Kırılmış lan benimki.
Hadi lan.
He.
Bize bir sürü lifli yaprak lazım. Mesela fidanlardan çıkıyor. Oo kutu bulmuşsun.
Yengeç la, ben bunları kırıp yiyordum öldürüp.
Oğlum sırtındaki kutu ne?
Şu ilerideki batık gemiden buldum bunu.
Gel gel. Bakak içinde ne var?
Tab open diyor. Bak tab. Aa bak o içinde bir sürü şey var oğlum.
Oğlum ben niye açamıyorum? Ha.
Kınık çanta aldım lan ben galiba içinden.
Yok ya o şey o çanta değil. O ne bileyim mi?
Ne?
Çantaya basıyorsun. Çantaya bastığında envanterindeki bir şeyi koymak için. Bunlar şey sandık gibi chest gibi yani.
Hmm.
Ben de serinlemem gerek uyarısı vereyim biraz denizde yüzem de.
Çok sıcak.
Ya ne olacak amele yanığı olsa. Ben serinlemedim. Ta derine dalmam mı gerekiyor?
F'ye bas. Evet evet. Ve çok yavaş serinliyor.
Oo. Harbi çok yavaş serin. Gölgede serinleyemiyoruz mu abi?
O da mantıklı.
Bakayım bir. Anam! Oç yengeç. Taşla kafasına vuramıyorsun.
Ha sen konteynerin içindekileri boşalttın mı?
Ben aldım birkaç tane şey. Label Maker var Level C5'in. Ya kardeş ben gölgede serinlemem lazım. Saçma olmuş ya. Şu an serinliyorum.
Şu envanterindeki tekli olan şeyleri şeye bırak. Konteynere bırak. Yani envanterinde tek bir tane olan şeylere.
Container'a evet nasıl bırakacağım?
Taba basacaksın.
Bastım.
Sonra sırt çantasını açacaksın. Envanterindekilerini seçeceksin.
Ha ben de kutunun içinde sırt çantası var sanıyorum.
Yok yok, sırt çantası yok kutunun içinde.
Bu arada benim şu elimdeki alet herhalde deniz altında nefes almaya yarıyor. Kokonatın suyunu nasıl içeceğim ya? Ver abi. Oy. Ver abi şunu da. Oy.
Ya pipi bitkisi de işe yarıyor. Aloe vera da işe yarıyor. Neyse taşları bırakayım.
Pipi bitkisi ne oğlum?
Değil mi pipi bitkisi de var.
Pipi, <laughs> pipi bitkisi ne ama?
Tamam.
Kanka önceden kutu yoktu var ya, ben bütün eşyaları bunun içine atıp götürüyordum ama. İyi
Taşları boş ver. Kokonatları alsana.
attım.
İçilebilir kokonatlar var.
Onları içtim la ben. Bak atayım bir tane empty.
İçilebilir yazıyor bende. Ha bu boş içilebilir diyor. Sen içilebilir. Daha demin içilebilir.
İkisini de içtim kanka. <laughs> Bir gün seninle böyle bir adaya düşersek hayatta kalacağız.
Ne yapacağız Kınık?
Nereye gidiyoruz?
Kınık sağdaki adada ne var? Görebiliyor musun? Taş var.
Kınık herhalde kaya var aynı.
Şu karşıdaki adaya gidelim. İnşallah bir şey yoktur. Hala bıçak yapmadık.
Aga ilk sürümde şey falan veriyordu. Şeye düştüğün gibi, adaya düştüğün gibi. Bıçağı veriyordu, su veriyordu şişeyle. Bir de çakmak veriyordu.
Kardeş şimdi ne yapacağız bileyim mi? Ben bunu gayaların üstüne alacağım.
Lan bunlar ne oğlum?
Bunlar ne la?
Uçuyorlar oğlum. Karga mı lan?
Karga. Kardeş burası sıkıntılı bir yer. Dikkat et bak. Lootları yapalım. Adanın etrafındaki loot.
Lan domuz var. Domuz mu kurt mu şu?
Kardeş karşıda domuz var ya. Oğlum sana dur dur gel geri dön geri dön. İkimiz de aynı anda vurmamız lazım yoksa ölürüz.
Vururuz vururuz. Bir tane mi domuz var sadece?
Kıyıdan kıyıdan gel. Ya bir tane vardır büyük ihtimal. O bizi görünce zaten kovalamaya başlıyor bak gel. Vur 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 vur. Bana odaklı şu an.
Anam.
Kaçıyor mu?
Anam.
Vur vur.
İmdat.
Vur vur vur. Bir şey olmaz.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Ölmek. Tamam bak hemen öldü la. Bakalım. Et çıktı bundan güzel. Bundan iyi et şey yaparız. Deri de çıkıyor.
Ha çok can götürmüyormuş la tamam. La bu ne? İmdat büyük yengeç.
Ne ne? Onu mızrakla öldüreceğiz.
Ana oğlum bu ne? Oğlum oyuna ne olmuş?
Yardım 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 yardım.
Tamam gel. 100 100 100 100 100. Geri yerimize gideceğiz. Ondan sonra şu.
Aa, sandık buldum. Aldım.
Tamam gel.
Gel oğlum.
Oğlum sandığı nereye aldın?
Aha burada.
Ha tamam. Yılan var ha, dikkat et dur.
Yılan mı?
Ee,
Ben 5 kilometre öteden gidiyorum o zaman.
Koş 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 koş.
Bir sabah olsaydı gözümüz gönlümüz açılsaydı. Lan yarasalar varmış. Uçan şeyler yarasaymış. Karga değilmiş. Etrafında uçuyor oçlar. Neyse ben şuradan kokonat alayım.
Oğlum mızrakla küçük yengeç yakalamak çok kolay, haberin olsun.
<clears throat> Bunda vardı.
Ne?
Ananı. <gasps> E,
Ya yüksekten düştün değil mi?
oğlum bunda kokonat var, ben niye alamıyorum?
Nasıl?
Ağaca çıkınca ne saçma bir şey bu.
Benim, benim envanterim doldu. Geri dönüyorum şeye.
Ya koşamıyorum ya. Of.
Çünkü amına koyayım kırdın yani.
Bacağı kır. İyi de ben kırmadım ki. Karakter mal kendi düştü. Bu ne lan? Canım gitti yine oğlum.
Yılan.
Aa, zıpladıkça canım gidiyor bacağım kırıkken.
Şu etleri hızlı pişirmemiz lazım. Çürüyor çünkü. Unuttuk bak onu.
Ha, bu sadece kaldırmaya kullanılıyor kınık. Ben bir süre toparlayacağım böyle. Oy, kamp ateşi. Nasıl yakıyoruz bunu?
Etleri al koy.
Vay ya.
Oo, maşallah. Sakın E'ye basılı tutma.
Niye?
Sönük. Söndürmüşsün amına koyayım.
Ana hele o ondan. <laughs> E, İki kere iki üç tane koyabiliyoruz falan sandım eti.
Yo yo. Sadece bir tane. O yüzden üç tane yaptım. Sadece bir tane koyabiliyorsun. Haberin olsun.
O adam sacla geziyor. Üçüncü açıdan izliyorum da şu an kendimi.
Hmm.
Yamuk yürüyorum.
Hindistan cevizlerini al iç. Ama sakın yeme.
Eyvallah. Hani he, önce kıracağım. Bir kırılmış var da boş diyordu.
Var mı sende Hindistan cevizi?
Var. Lan.
Ananı sikeyim, ne oldu?
<laughs> Lan.
İshal olduk kardeş.
Osurdun mu lan? <laughs> Oyuna bak, kafayı yiyeceğim.
Kardeş ishal olduk. Ya hala mı hastalık etkisi var ya? Ay ishalini sikeyim.
<laughs> Anayız.
Çok susuyor amına koyayım ya. Oo.
Ya oğlum biz bunları içemiyorsak ne içeceğiz?
Kardeş işte bu yani ha. Amına koyayım. Nasıl ulak kardeş? Sen hele dur, bozuk et yedin mi nasıl şey oldu ya? Bunlar pişmedi mi la hala? Amına koyayım çok uzun sürüyor.
Ben bir tane daha içeceğim.
İçecek su bulmam gerek. Yarram içiyoruz, beğenmiyor karakter.
Oğlum içtiklerim nereye gitti?
Heh. Ne oldu? F'de gözükmüyor mu?
Yok susuzsun diyor bana.
Kardeş bunları at çöpe. Hindistan cevizi de susuzluğa çare bulamadı da biz nasıl su bulacağız ya? İşte bak. Amına kodumun oyunu.
<laughs>
Oyunda su sıkıntısı var yani. Adamlar şimdi üretime geliyorsun, tamam mı? Diyorsun ki ya acaba su arıtmak için ne yapabilirim diyorsun. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Amına koyayım.
Oğlum bu neyi damıtacak?
İşte bak yağmur suyunu.
Bu ne oğlum? Kıyafetten su mu damıtılır? Kıyafet yağmur suyundan daha pis oğlum.
Yani evsiz sobası, su damıtıcı, füme pişirici, tezgah.
Ananı.
Tezgahta ne yapılıyor ki ya?
Ayda.
Oğlum tezgah.
İt balığı var.
İt balığı mı?
Fiziksel bir şey level up falan filan dedi. Ne bu ne lan?
Emin.
Oğlum ben hala toparlıyorum. Ne fizikseli ya? Kınık deneyek mi?
Neyi?
Ben düşeyim sen kaldır.
Tamam. Evet.
Kınık öldüm.
Damıtıcı.
Yamuldum.
Bakalım bandaj nerede? Emin bandajı inşallah sen almadın.
Almadım kınık. Elim kolum tutmuyor.
Hala kırık mısın?
Oh be düzeldi. Oh sonunda. Bir daha da ağaca tırmanmayacağım.
Ve bu adada ip biter.
<gasps> Hayır.
Ne oldu?
Hayır.
Ne yaptın lan?
<laughs> Oğlum ya, vurduğum gibi kırıldı ya.
Vay amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Kardeş.
Ne yaptın? Pantolonun yırtılmış la hep.
Deri işlenmiş araçlar ve gelişmiş ürünler üretmek için kullanılır. Amına koyayım, tabaklama askısı deri ayıklamak içinmiş. Ben de suyla alakalı bir şey sandım kardeş.
<laughs>
Ya burada suyla alakalı yakıt damıtıcı var bak. Yakıt damıtıcı var, su damıtıcı yok.
Mızrak israfı ha. Aha gitti. Mızraklar gitti. Allah belanı versin. Neyse bir daha yaparız. Aha işte ben de bunu arıyordum ya. Dur ananı. Dur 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 dur, dur şunu iç. Heh mükemmel. Ben de bunu arıyordum abi. Container. Al abi şunu. Tamam şu an engine'e ihtiyacımız yok. Abi bu ne saçma sapan dandik dandik şeyler var ya. Şunu al. Hadi bana müsaade. Çok lanet bir oyun.
Emin odun lazım. Haberin olsun.
Geliyorum kınık geliyorum.
Kınık odun kesiyorum ben bayağı şu an.
Kınık odun geç kessen de bir şu an bir fayda yok. Öleceğiz çünkü.
Nasıl ölüyoruz la?
Oğlum su kaynağımız yok.
Ya kokonat içeriz. Kınık suyu kokonattan içeceğiz.
Şu an
Öyle yapmışlar.
oğlum ishal olunca da şey oluyor sana. Bir anda susuzluğun şey oluyor. Su çok sıkıntı. Bak mesela şey kurduk biz yine damıtıcı kurduk iki tane. Tamam mı?
He.
Yani yine yok. Damıtıcı yağmur yağınca ya ben bu oyunda şeyi sevmedim yani. Su mantığı yok bir kere. O yüzden bence saçma.
Tam geçek o zaman başka save'e.
Tam geçecek.